Hepinize merhaba arkadaşlar. Ya ben bu videoyu başlatırken televizyonun sesini kısmayı unutuyorum. Şimdi kıstım. Vallahi seçim var bugün. Arkadaşlar kimi tuttuğumu söylemeyeceğim. Belki AK Parti'ye verenler vardır. Belki ne bileyim Güneş Partisi, İyi Parti'ye veren vardır. Güneş Partisi ne ya? Belki C H P'ye veren vardır. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden ben söylemem. Dın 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 dın. Arkadaşlar yeni kaydedici buldum. Güzel mi? Bence çok güzel. Ha, arkadan siz geliyorsunuz tabi. Ah! Ya ananı. At onu. At ultiyi. At at at. Ya neyi bekliyorsun Allah aşkına ya? Ya abi ya. Ya öyle bak, aldı o kupaları. Bak onu baba baba ölecek şimdi. Ağzına seni. Ağzına. Eh? Böyle ya. Ne oldu Memo? Ha, dur. Aa, hadi bakayım. İşte bu. Bence en çok alaşağı benim. on dört artı verdi. Niye burada duruyor ya? Ekran kaydedici biraz kötüymüş. Arkadaşlar. Yani Ay bak bu da çok yavaş ya. Ya iki vuruşta alıyor. Ben çok seviyorum bu karakteri ya. Ama aa! Ulan hain. Bekle lan, sana geleceğim. Şu kupaları toplayayım, bak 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 bak. Hop. Hadi bakayım. Ali yüz elli beş. Ali yüz elli beş. Yiğit yüz elli beş.
Tamam abi. Ah! Vay o. Oç. Vur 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 vur. Vur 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 bak duvarın üstünden vurabiliyor musun sen? <laughs> Hadi. Hadi. Hadi belki. Allah ben kupa kasmayı çok iyi beceriyorum yani. Milyonla girmek istiyorum. Yeah, efsanevi adamım benim be. Ya eski hesabımda bunun ahlasını çıkarmıştım ya. Kostümü vardı eski hesabımda. Aksesuarı vardı. Burada da var da yani. Eski hesabım bundan kat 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 kat. yüz milyon yüz milyon daha iyi. Arkadaşlar bir test yapacağım birazdan. Hop. Vay be, ben gerçek olsaydım beni öldürecekmiş. Aaaa! Dislike atayım. Bre. Hadi vur vur. Ha bizimki öldürüyor. Oh! Oh! Ya Leon'la girme, girilmez ya. Ya Leon'la girilmez ya. Ya ne güzel Nani ile kupa kasıyordum. Leon geldi bana eksi yedirtti. Hadi harbi lan on üçüncü ranktan sonra boku yiyoruz arkadaşlar. O yüzden az rankı olan bir karakter. Ya bu çok kötü. Bunu seçmeyeceğim. Piper. Galiba annemler oyunu kullanmış geliyorlar. Neyse onlar gelene kadar ben oynayayım. Valla kardeşimi aldılar. Annem babam sülale gittiler. Beni evde bıraktılar. Yani zaten ben de evde kalmak istedim. Bir video çekeyim dedim. Kanka yapma. Lan gidiyor bak. Oğlum hayır. Bizim şeyimizi çaldı ya. Sen de biz. Dur kaç artı aldık? üç artı. Ha, bu iyi. Bak Onita var ya. Onita. Onita her şeyi bozdu. Oo, bak şimdi. Şimdi işin rengi değişti hocam.
yirmi rank olabilir ama. Bir de benim kalkan var ya. Arkadaşlar Gamer Hero'de e, videosu var Yiğit'le B S diye. O videoyu izlemeyi unutmayın. Ayrıca o videonun başka, yani o kanalın başka videolarını da izleyebilirsiniz. Beni de izleyebilirsiniz. Çünkü o benim arkadaşım. İyi biri. İyi kalpli. Güzel bir çocuk. Rüzgar. Rüzgar Manyakoğlu. <laughs> Kendisine böyle dedirtmeyi seviyor. Gel lan. Gel lan. Gel. Hop. Adamın da kalkanı varmış. Bruh. Eh yeter ama he. Şimdi. Ah! Ah! Ay! Uy! Bizimkine bak. Bizimkiye bak. O da hep kalkan açıyor zaten. Abi bizim şu Dynamike çok iyi ya. Dynamike. Abi vurma. Abi. Abi! Uhuhu! Ananı. Abi öldürme. Kendime dislike attım resmen. Olsun. Abi yirmi rankla. Rank ya. on üçten az. on üçten az. on üç. Seç gitsin babam be.
Follow me?
Seç gitsin be. Bu son tur.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ulan ben de diğer insanlar gibi karışacağım. <laughs> Kupanızı çaldım. Kit efsanevi değil. Efsane de bok gibi efsane ya bunu. Hayır! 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 Anne geri doğdu.
Hashtag I'm
Arkadaşlar babamlar geldi, ben videoyu kapatıyorum. Geldim. Hadi.